Arkadaşlar, bugün sizinle kuantum fiziği Part 2 çekeceğiz. Şimdi önceki part 1'de ne demiştik? Böyle parçacıklar hem burada hem şurada hem burada oluyordu. Buna süperpozisyon diyoruz. Böyle işte sicim teorisi bunun gibi bir şeydi. Dördüncü boyutta anlatmıştım size sicim teorisinin ne olduğunu. Ve şimdi size bu videoda ayrıntılı bakış açımızı değiştireceğiz ve kuantum fiziğine daha ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Şimdi ilk olarak sicim teorisini size anlatmak istiyorum. Hani parçacıklar hem şurada hem burada hem burada oluyordu. Hem de her yerde olup hiçbir yerde oluyordu. Ya da ne bileyim işte bize kafayı yedirtiyordu. İşte buna da biz sicim teorisi diyorduk işte. Peki o zaman sicim teorisi olduğuna göre sicimin bir teorisi var. O zaman sicim nedir? Sicim, kuantum köpüğünü oluşturan küçük tek boyutlu ipçiklerdir. Yani Interstellar filminde görmüşsünüzdür, bir kızın babası böyle sicimleri hareket ettirerek Morse koduyla sinyal veriyordu. Sonra da zamanı değiştiriyor. İşte sicim de tek boyutlu olduğu için belki geleceğe ve geçmişe yolculuk edebilir. Belki de bizim küçük boyutlar sandığımız şeyler belki de bizden daha üstü boyutlardır. Mesela 4 boyut bizden daha küçük bir boyut. 2 boyutsa bizden daha büyük bir boyut olmuş olabilir. Tamam, şimdi size kuantum köpüğünü oluşturur demiştim. Kuantum köpüğü ne? Kuantum köpüğü şimdi evrenin bildiğimiz tarafları evrenin %20'si, %10'u, %20'si falan filan.
Öbürki kalanı ya karanlık enerji ya da karanlık madde. Arkadaşlar, evrenin çoğu karanlık bir şey bir şey. Biz de evrenin tamamıyla bizim gördüğümüz evren zannediyoruz. Yani evrende keşfedilecek daha çok şey var. Şimdi karanlık enerjiye bir öbürkü videolarda size anlatabilirim. Ama şimdiki konumuz bu değil tabii ki. <coughs> Kuantum köpüğü aslında uzay zaman dokusunun ta kendisi. Neden mi? Şimdi köpük deyince aklınıza böyle şişirdiğiniz baloncuklar geliyor. Evet evet, gelsin gelsin, o baloncuklardan bahsediyorum. Zaten onlar o kadar küçük ki biz onları baloncuk diye görmüyoruz. Sonra da kumaş haline alıyorlar işte. Atomları görebilseydik yani onun böyle kumaş halinde değil aslında köpük halinde görecektik ama ne atomu diyorum, atom altı. Çünkü bu kuantuma giriyor. Atomu görsek bile onları göremeyiz çünkü. Kuantumu görebilseydik işte öyle olurdu. Neyse, uzay zaman dokusu biliyorsunuz kara delikler uzay zaman dokusunu bükerler. Güneş uzay zaman dokusunu büktüğü için dünya onun etrafında döner. Ay da dünyanın etrafında döner. İşte böyle kütle çekiminde de anlamış oldunuz. Kütle çekimi aslında her canlıda bir kütle çekimi vardır ama uzayda olmadığımız için bu bir de ağır olmamız gerekiyor. Bir gezegen veya bir göktaşı kadar ağır olmamız gerekiyor ki çekim gücümüz olsun. Yoksa nereden alalım biz çekim gücü? Eğer uzaya tam diyelim uzaya çıktık, ağır olmamız gerekiyor yani. Kilo falan olmayacak o, tonlarca, 1000 ton, 1000 tane ton, 10.000 tane ton, işte ne bileyim tonlarca Yani kilo kilo minicik kalıyor orada. Yani bizim ağırlığımız bayağı bir olması gerekiyor. Bir meteoritin ağırlığında olmamız gerekiyor ki çekim gücümüz olsun. Yoksa bir yerden bulamayız çekim gücü. Neyse. Canlıların kütle çekimine sahip olması için uzay veya kütle gerekmeseydi bütün canlılarda veya bütün parçacıklarda kütle çekimi olurdu. Minicik minicik atomda bile. Kuantumda bile. Her şeyin anlattığım sicimine kadar her şeyin bir kütle çekimi olurdu. O zaman ne olurdu? Kaos yaşanırdı. Ne güzel işte, kütle çekimsiz rahat rahat yaşıyoruz. Ne gerek var kütle çekimine? Ama neyse, şimdi nötrinolara geçiyorum. Güneş dalgalarını duymuşsunuzdur. Çok maruz kalınca zararlı oluyorlar. Ama zararsız, bizi delip geçen parçacıklardan haberiniz var mıydı? Nötrinolar. Yani hayalet parçacıklar. Adı korkutucu gelebilir ama sizi ürkütmesin. Bize bir zararı yok. Neyse. Nötrinoların bize bir zararı yok ve tabii delip geçiyorlar bizi ama o kadar küçük biz hissedemiyoruz. Rüzgardan bile de küçük yani, ne bileyim işte. Nötrinolar buradan bir delik açsın, siz de fark etmeyin yani. Yani aslında onların da görevi, eğer nötrinolar olmasaydı belki hayat olmazdı, bilmem, Allah bilir. Neyse, nötrinolar bizi delip geçen, hatta sadece bizi değil. Elimde tuttuğum şu rulo kağıt havluyu da şu an delip geçiyorlar. Sizin susayınca alıp su içtiğiniz su şişesinde de aynen öyle. Ama tabii su molekülleri atom altı değil. O küçük deliklerden çıkamıyorlar. O yüzden su da öyle kalıyor. Ay su deyince biraz bir anda susadım. Arkadaşlar, nötrinodan sonra daha büyük şey Higgs boson. Ama ben Higgs bosonda çok yeterli Yeterli bilgiye sahip değilim. Yani anlatsam anlatma, benim bildiklerimi anlatsam anlatmasam ne olacak ki? Bir videoya katkısı olmayacak. Bir dakika bile sürmeyecek anlatımı. Çünkü Higgs bozonlar hakkında pek bir şey bilmiyorum. Ama yoğun istek gelirse onda da araştırma yapıp size Higgs bozonları hakkında bir video hazırlamayı planlıyorum. Bu arada bu videodan sonra artık yorumlara istediğiniz video konusunu yazın. Çekinmeden çekeceğim arkadaşlar. Yani sizin isteğiniz hangi konuda bilgi sahibi olmak istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Araştırıp size bilgilerimi aktaracağım. Hangi yerde hata yapıyorsunuz ya da <laughs> nerede başarısızsınız? Size başarı kazandıracak videolar çekebilirim arkadaşlar. O yüzden çekinmeden yorumlara yazın. Ben okuyacağım ve o konuları işleyeceğiz. Gelelim fotonlara. Fotonları çoğunuz duymuştur. Biliyorum. Fotonlar nedir? Fotonlar ışığın parçacıklarıdır yani. Işık parçacıklardan oluşur. İşte fotonlar çift yarık deneyinde işte fotonlar fırlatılarak, elektronlar fırlatılarak olmuştu işte. Yani elektronlarla fotonlar işte ışık üretiyor yani. Işık üretip çift yarık deneyinde sonra kullanılıyorlar. Bir de fotonlar peki fotonlar neden peki ışık çift yarık deneyinde neden dalga olarak davrandı? Fotonları tek tek atsalar bile, elektron fırlatsalar bile, elektronları bile tek tek fırlatsalar bile, elektron bir parçacık olduğu halde neden dalga gibi davrandı? Bilim insanları hala bunun üzerinde kafa yoruyorlar, araştırmalar yapıyorlar, birçok deney yapıyorlar.
Arkadaşlar, gerçekten merak konusu ve ben de bunu merak ediyorum. Hiçbir fikrim yok. Vallahi bu neden oluyor? Gözlemcinin parçacıklarla alakası ne? Hiç aklım almıyor gerçekten. Eğer gelecekte böyle bunun eğer bir sonucu çıkarsa mutlaka ve mutlaka size paylaşacağım arkadaşlar. Ama tabii biraz süre geçmesi gerekiyor. Şimdi size bir test yapacağım. Bakalım bu kelimeleri kullandığımda sizin aklınızda fotondan sonraki büyük şey gelecek mi? Sonraki büyük şey aklınıza şu an gelmiyor ama şu an kelimeleri söyleyeceğim. Bakın. Eğer gelmez, eğer gelirse yorumlara yazın. Biliyorum ne, eğer gelirse tabii ki ne o şeyi duymuşsunuzdur. Neyse, kelimeleri söylüyorum. Yukarı, aşağı, yani İngilizce söylesem daha mı güzel olur? İngilizce daha kolay ezberliyorum. Top, bottom, charm, strength, up, down. Bunlar size bir şeyler hatırlatıyor mu? Hatırlattıysa yorumlara yazın. Hatırlatmadıysa abone olun arkadaşlar. Ve videoyu izlemeye devam edin tabii. Herkes videoyu izlemeye devam etsin. Kuark. Neden bu kelimeleri söylediğimi biliyor musunuz? Up quark en büyük kuark. Top quark en küçük kuark. Aradakileri de bottom quark, charm quark, strength quark, down quark. İşte bu kelimeleri bundan söyledim. Çoğunuzun aklına gelmedi biliyorum ama merak etmeyin. Şimdi öğrendiniz ve eğer başka birileri böyle bir test size yapmaya kalkarsa, ben bilmiyorum valla öyle testler yapılıyor mu? İşte başka birisi size öyle testler yapmaya kalkarsa videosunda böyle aklınıza gelebilir yani. Çünkü ben size burada söylüyorum. Kitlem şanslı.
Kuark protonları ve nötronları oluşturan yapı taşlardır. Aslında tamamen bir yapı taş değil. Aslında en küçük şey sicim de. Neyse. Ama soy olarak en büyük soy yetiştiren tabii kuark. Sicim sadece kütle çekimine kadar şey yapabiliyor, üreyebiliyor. Nötrinolar bilmiyorum neye ürüyor. Belki de hiçbir şeye üremiyor. Ama işte kuarklar nötron protona, nötron proton atom çekirdeğine, atom çekirdeği atoma, atomlar hücrelere, hücreler tek hücreli canlılara, tek hücreli canlılar gelişmiş organizmalara, gelişmiş organizmalara, işte öyle bir nesil yetiştiriyor kuarklar. Gelelim elektronlara. Arkadaşlar, elektron bir deney yapıyorlar. Bir deney yapıyorlardı. Böyle bir bulut oluşturup ondan sonra buluttan yıldırım çekiyordu. Neden yıldırım çekiyor? Çünkü bulutlardaki atomlardaki elektronlar elektrik üretiyor. Toprak neden yanmıyor? Genelde topraklar yanmaz. Fark etmemiş olabilirsiniz ama toprakta çimen veya kuru odun, tahta veya yanacak bir şey olmadığında toprak yanmıyor arkadaşlar. Yani toprak cidden yıldırımı içine emiyor. Galiba o yüzden mi söylüyorlar? Kötü enerjiyi alır toprak diye. Neyse. Genelde yıldırım çaktığında toprak eksi enerji, artı enerjiye sahip olduğu için elektronlar da tabii eksi enerjiye sahip, yok oluyorlar. Artı artı eksi eşittir sıfır. Yani Size şunu daha kolay açıklamam gerekecek. Şimdi 1'i ele alalım. 1 artı 1 eksi 1. Şimdi 1'e 1 ekleyince 2 oluyor. Tekrar 1 çıkarttığımızda gene 1 oluyor. Yani bir şey değişmiyor. 0'a 1 eklediğimizde, yani şimdi an elimizde hiçbir şey yok. Eksi ve artı çarpışıyor. 0, 1, tekrar 0. Yani elimizde başka bir şey olmuyor yani. Neyse, elektronları geçelim. Nötron ve proton. Nötron ve proton. Arkadaşlar artık atomların olduğu yere geliyoruz artık. Şimdi elektron, nötron ve proton atomu oluşturur genelde, değil mi? Atom çekirdeğinde elektron hariç nötron ve proton oluşturur. Unutmayın. Elektron atom çekirdeğinden sonra eklenen. Nötron ve proton olmadan zaten atom diye bir şey olmaz. O elektron olur. Biz de onu gerçek hayattan yıldırım zannederiz işte. Arkadaşlar, sizi acıktırayım mı? Şimdi atomu bulanlar nötron ve protonları <laughs> arkadaşlar gerçekten acıkacaksınız ama üzümlü kek modeliyle yaptılar. Kendiniz tutuyorsunuz biliyorum. Genelde ağzınız sulanıyor. Gelelim pozitronlara. Pozitron ne mi? Elektronun tersi. Eksi yük falan değil ha. Pozitrondan oluşan... Şimdi diyelim su, buz tutuyorum elimde. Bu bir buz küpü. Tamam mı? Şimdi genelde buz neden oluşur? Sudan değil mi? Su molekülleri de iki hidrojen bir oksijen. Şimdi bu hidrojen ve oksijen atomlarında elektron yerine pozitron olsaydı ne olurdu?
Tamam. Artık o buzumuzu değiştirdik artık. Pozitronlarla, elektronlarla takas ettik. Artık bu buz değil, başka bir şey. Şimdi buz sandığımız şeyi öne doğru atınca geriye doğru hareket edecek. Bu size bir şey hatırlatıyor mu? Evet. Egzotik madde. Dördüncü boyutu işliyoruz konumuzda size egzotik maddenin ne olduğunu söylemiştim. Bu yüzden bu videoda söylememe gerek yok. Atom çekirdeğine geldik. Atom bayağı geç kaldı bu arada. 22 dakika sürdü bu arada. Kontrol ederseniz gerçekten 22 dakika. Neyse. Şimdi atom çekirdeği nötron ve protondan oluşur demiştik, değil mi? Ve nötron ve proton atomun çekirdeği yani. Kendisini direkten oluşturmuyor çekirdeği. Ve bu çekirdek İngilizce'de atomic nucleus olarak adlandırılmıştır. Şimdi o en küçükten en büyüğe sıralamalarında neden hep atomic nucleus yazdı anladınız mı? Neyse. Atom Bey, hoş geldiniz ama geciktiniz. Daha yarım saat kaç kişi geldi, sicim falan geldi. Artık sizi geçmişler. Yok öyle, kusura bakma, kusura bakma. Atom Bey geldi de. Neyse. Şimdi atomları biliyorsunuz. Yapı taşlar değil. Kuarklar. Onlar nesil başlatıyor. Atomları oluşturanlar hep kuark. Neymiş? Atommuş, bilmem neymiş. Biz daha çok şey öğrendik artık. Kuarklar falan çıktı.
Şimdi atom deyince en eğlenceli gaz olan helyum gazını size söyleyeceğim. Helyumla devam etmek çok çok avantajlı oldu bize, eğleniriz. Atom, helyum da bir atom biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yüzden ben de helyumu bir kuantum olarak saydım. Ama ne helyum? Öyle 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 balonları romantik romantik havalara uçurduğunuz helyum değil. Böyle havasını çekip de diye konuşup herkesi güldürmek amaçlı değil. Sıvı helyumdan bahsediyorum. Sıvı helyum normalde normal helyumda bir farkı yok. Sadece sıvı helyum gaz helyumdan daha soğuk. Hatta ne daha soğuk? En soğuk madde kadar ya. 273 santi, eksi 273 santigrat derece. Doğru söyledim değil mi? Neyse. Şimdi sıvı helyum genelde sizi balonları uçurur değil mi? O zaman sıvı helyumun da böyle bir şey yapması gerekiyor. Hem de çok akışkan bir şey. Böyle akıttığınızda hem yukarı akıyor hem de bardaktan pürüzsüz bir şekilde akıyor. Çok stres alıcı bir şey. Ama arkadaşlar dikkatli olun oynarken, tavana yapışmasın oynarken. Helyum kaçma helyum. Ben seninle oynuyordum helyum. Dur bir saniye. Gerçi yoğun helyum, gerçi çok fazla helyum birleşirse yangın çıkarabilir. Aynı karbondioksit gibi. Bu yüzden kolonyalarda karbondioksit olduğu için fazla sıktığımızda yangın çıkarabilirler yani. Dikkatli olun. Ve ya yüzünüzdeki kolonyanız kurumadan sakın sigarayı içmeyin yani. Sigarayı hiç içmeyin de yani yüzünüze Ateşli bir şey bulaştırmayın yani. Sıcak bir şey bulaştırmayın yüzünüze. Yanarsınız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve geçmişe katkıda bulunmak istiyorsanız bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Sevgilerle görüşürüz.